Yayınıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Türkiye'nin nükleer silahları. İşte çok heyecan verici bir konuya geçiyoruz. Türkiye son yıllardır önemli bir milli üretim aşamasında. Yerlilik oranı yüzde ondan veya yüzde yediden yüzde yetmişlere dayandı. Her üründe, helikopterde Atak projesi, uçaklarda Hürkuş, Anka S, Bayraktar T B iki, eğitim uçakları ve bunun yanında da değerli izleyenler Hürkuş J'ye özellikle Hürkuş Jet uçağımıza özellikle parantez ayırıyorum. Olağanüstü bombardıman yapacak. Bir de Akıncı geliyor. Akıncı da kırk bin fitte ve ağır bombardıman yapacak bir silahımız. Türkiye özellikle bu T F X projesine atıldıktan sonra birileri ne oluyor dedi ya, biz daha Kırıkkale üretiyorduk. Kırıkkale'yi anca üretiyorduk ama işin aslı farklıydı. F on altılarda yedek parça ve benzeri üretim parçalarının ve çalışmalarının Türkiye'de yapılan kısmında Türkiye epey bir deneyim elde etti. Ve F otuz beşin kurucu ortaklarındaydık ve bu F otuz beşin çok önemli parçalarını, yüz altmışa yakın parçasını Türkiye'de ürettik. Ve burada da elde ettiğimiz deneyimler haddinden fazla. Türkiye bununla da kalmadı. Füze teknolojisiyle geç tanıştık. Ama unutmayın ki füze teknolojisi şimdi anlattığım konuyla iç içe. Yani Türkiye'nin nükleer silahları ile alakalı bir ipucu aslında. Nükleer silah kullanabilme kabiliyeti, nükleer silah olması ve bunu kullanabilme kabiliyeti açısından da Türkiye çünkü önemli rol aldı. Türkiye bölgesinde füze sanayine ihtiyacı vardı ve bunu ilerletmek adına önemli adımlar attı. Yapay zeka ile çalışan silahlar ve uçaklar geliştirildi. Risk en aza indirilerek terör operasyonlarında başarılar elde edildi. Şimdi gel gelelim nükleer silah yapma durumumuza. Türkiye'nin yaptığı çalışmalar her türlü silahı yapma dürtüsünde. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamada şöyle söyledi. Etrafımız ateş çemberi. Nükleer silahı olanlar var. Biz neden olmasın? Bu açıklama her şeyin tercümesi gibi. Dünyada tek Müslüman ülke Pakistan'ın nükleer silaha sahip olduğu herkesce bilinmekte. Türkiye özellikle Pakistan'ın deneyimlerinden de faydalandığını düşünüyoruz. Ama bir husus var ki Hindistan'ın tehdidine karşı Pakistan'ın bu nükleer silaha sahip olması olmazsa olmaz. Nükleer silahsınız oldu mu dünya siyasetinde önemli bir söz sahibisiniz. Nükleer silahınız oldu mu nükleer silahla birlikte masaya yumruğunuzu vurabiliyorsunuz. İsrail'in çevresindeki ülkelere korku salması bu nükleer silaha sahip olmasından kaynaklanıyor.
Bir ara haberlerde hatırla-, hatırlarsınız. Türkiye'nin özellikle atom bombası yapıyor mu yapmıyor mu şeklinde bir casus dinlemeye tabi tutulduğu söylenmişti. Tabii ki ülkeler Türkiye'deki çalışmaları ne olursa olsun takip etseler de milli çalışmalar duyurulmaz. O çalışmalarda duyurulması açısından özellikle takip edilir. Ama sizlere şimdi Türkiye'deki nükleer silahları tabii ki anlatacağım. Türkiye'de nükleer silahlar var mı yok mu? Buradan söylüyorum. Türkiye'de nükleer silahlar var. Türkiye bu nükleer silahları değerli izleyenlerim İncirlik üssünde ve İncirlik üssünde en korunaklı ve kullanıma en stabil ve uygun yerde muhafaza ettiriliyor. Avrupa'nın aslında nükleer silah saklama, nükleer silah en iyi hazırlanmış nükleer silahlar için en iyi ekipman ve fiziki anlamda durum hazırlanmış yer İncirlik üssü. Orada şu anda altmış ila seksen civarı tahmin edilen atom bombası var. Birileri çıktı dedi. Hatırlarsınız Sinop'taki NATO üssü gidince birkaç yerdeki NATO üssü çekildi. Hani Sovyetler dağıldıktan sonra birinci derecede bir tehdit görülmedi o anda. Ve şunu ifade etmek istiyorum ki Türkiye'deki atom bombalarının da götürüldüğü bir ara rivayet edildi. Şimdi soruyorum size, Avrupa'nın stoklama ve kullanım açısından, özellikle Rusya'ya yakınlık açısından bu kadar jeopolitik öneme sahip olan Türkiye'nin çiğnenip de orada tamamen bu işten ırak, uzak olan bir bölgenin, bölgenin tercih edilecek olması akla uygun gelmedi. Ve Türkiye'de zaten bu nükleer silahları bırakmak istemiyor. Çünkü neden bırakmak istemiyor ona gelelim. Türkiye, Türkiye İncirlik'teki nükleer silahlarını bırakmak istememesinin en önemli sebebi Rusya tehdidi değerli izleyenler. Olası bir ters NATO operasyon tehdidi de bu konular içerisinde. Özellikle İncirlik üssündeki bu nükleer silahların şifrelerle çalıştığı, çift şifreleme işlemiyle çalıştığı da uzmanlar tarafından tabii ki takip edilmekte. Ve bu konuda İncirlik'te bu silahları kullanmak için hazır bekletilen uçaklar şu anda Avrupa'dan İncirlik üssüne geliyorlar. İncirlik üssünde bu silahlar için, bu atom bombası için seyir sefer yapan bir uçak e, ekibi var. Ama stabil orada şu anda bekleyen uçağın olmaması bu bombaların aktivize olmadığı anlamına gelmiyor. Bombalar her türlü Rus tehdidine ve olası tehdide karşı, özellikle Orta Doğu'ya karşı da Avrupa, Amerika'nın önemli bir korunaklı sacağı. Şimdi bu nükleer silahı biz kullanabilir miyiz diye tabii ki izleyicilerimizden yoğun mesajlar alıyoruz. Onu da açıklamak istiyorum. İzleyicilerime şunu söylemek istiyorum. Türkiye tabii ki kendisini garanti etmeden ve kendisine çıkarı olmadan bu bombaları buraya getirtmedi. Türkiye burada Amerikalı subaylarla ortak şifreleme kullanıyorlar. Yani Türkiye'nin şifresini bilmeden Amerikalı bunu kıramıyor.
Amerika'nın şifresini bilmeden Türkiye bunu kıramıyor. Yani orada çift güvenlikli karşılıklı bir şifre paylaşımı da mevcut değerli izleyenlerim. İncirlik devamlı Türk kamuoyunda da gündeme gelen ve muhalefetin bazen tabii ki bu konuda haklı olarak serzenişte bulunduğu veya duygusal tepkimelerle serzenişte bulunduğu bir stratejik üs. Amerika'ya karşı Türkiye'nin de kullandığı kozlardan biri aslında. Türkiye'de şu anda seksen civarı atom bombasının olması, İncirlik'te olması Türkiye'yi ne olursa olsun rahatlatıyor. Türkiye bu silahların olmasından dolayı oldukça gerçekten özgüven sahibi oluyor. Niye? Ne olursa olsun Türkiye bu bombaların kullanımında özellikle kendisine yönelecek önemli bir tehdit karşısında tabii ki hazır ol-, durumda olacaktır. Bir de şu hususa değinmek istiyorum. Pakistan Silahlı Kuvvetleri'nin ve Pakistan Devlet Başkanı Khan'ın şu sözleri bizleri duygulandırdı. Rusya ile yaşadığımız yoğun gerginlikte Pakistan Devlet Başkanı'nın şu sözü bir kez daha ifade edeyim. Türkiye'nin her şeyimizde Türkiye'nin yanındayız. Evet, tüm gücümüzle Türkiye'nin yanındayız. Bu ne kadar anlamlı bir söz biliyor musunuz? Sayın Cumhurbaşkanımız da Khan'ın görüşmesinde olası her şey konuşmuş olacak ki Pakistan aba altından Rusya'ya sopa gösteriyor. Diyor ki nükleer gücümle Türkiye'nin yanında olacağım. Türkiye'ye aman bir saldırı ve savaş ilan etme. İşte kahraman ordumuz. Kahraman ordumuz tüm ekipmanlarıyla ve hazırlıklarıyla her türlü savaş tehdidine hazır. Her türlü aracı üretme kabiliyeti ve en ileri çağda şu anda teknolojiyi en üstte tutarak Rusya'nın da ve Fransa'nın da Avrupa'nın birçok ülkesinden daha iyi ürünler üretmek, gerekli de Amerika'dan bile iyi ürünler üretmek, özellikle füze ve akıllı mühimmatlarda önemli bir mesafe aldığımızın kanıtı. Lazer silahımız da bunun açıkça bir göstergesi aslında. İşte süper güç Türkiye'nin nükleer silahlarını soruyordunuz. İşte diyorum ki Türkiye, evet, Türkiye e, öyle bir güç, güç kazandı ki, öyle bir imkan kazandı ki, evet, Türkiye önemli bir kazanım elde etti ve bu kazanımla beraber artık Türkiye önemli bir adım attı ve İncirlik'teki üssün haricinde tabii ki Türkiye'nin de kendine göre çalışmaları mevcut. Türkiye'nin dostu var Pakistan. Pakistan-Türkiye arasında askeri işbirliği anlaşmaları sadece kek yemek için veya çay içmek için yapılmaz. Bunu söylemek istiyorum. Yani Türkiye'nin nükleer güce ulaşması zor değil, imkansız değil ama elinde NATO'dan ve Soğuk Savaş döneminden kalan ve hala Rus tehdidi için İncirlik'te bekleyen füze sistemleri var. Bunları aktivize edebilir mi? Çok büyük tehditle karşı karşıya kaldığında bunlara erişime uğraşabilir mi?
bu konuda tabii ki ulaşabilir diye düşünüyorum. Yani bu da Türkiye'nin nükleer sahibi bir güç gibi olduğunu gösteriyor. Yıllardır burada olan füzelerin kullanımı ve sirkülasyonu içinde Türkiye gerekli egzersiz çalışmalarını, teorik ve pratik çalışmalarını yapmıştır aslında. İşte değerli izleyenler, yepyeni bir konuda görüşmek üzere. Sizlere dünya ve Türkiye'nin özellikle gelişen askeri süreçler, stratejiler ve son dönemdeki siyasi gelişmelerin askeri varyasyonları hakkında önemli gelişimleri ve gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. İşte şu üç ülke, bayrakları koydum. Pakistan, Azerbaycan ve Türkiye. Üçü bir arada bükülmez bir bilek. Üçü bir arada süper ortaklık, güçlü Türkiye, güçlü ordular ve güçlü kardeşlik. İşte değerli izleyenler, atom bombası ile ilgili yaptığım, Türkiye'nin atom bombaları ile ilgili yaptığım yayınım şu anda sona erdi. İnşallah bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.